An itibarıyla İliç'te meydana gelen maden faciasının üzerinden kırk sekiz saat geçti. Başka bir deyişle üç yüz dekar alana yayılan, yüksekliği elli metreyi bulan on milyon metreküp liç yığınının altında dokuz emekçi kardeşimiz kalmaya devam ediyor. Bu Türkiye için gerçekten çok büyük bir acı kaynağıdır. Ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin de bu acıyı hissetmesi ve muhalefet partileriyle iktidar partilerinin hep birlikte bu konuyu ele alması hayatın olağan akışına uygundur. Ancak burada biraz evvel konuşan A K P milletvekili muhalefet nereden emir aldıysa hep beraber İliç'i konuşuyor diyor. Allah akıl versin, Allah vicdan versin. Allah sana biraz insanlık öğretsin. Eğer ben Türkiye'nin böylesine büyük bir kanayan yarasını gündeme almayacaksam acaba neyi konuşacağım? Ayrıca iktidar partisi bunu gündemine almadı mı? İlk kez bir ortak komisyon kurulmadı mı? Yani siyaset yapacağım diye insanlıktan çıkmamak gerekiyor. Bir başka konu, burada bir araştırma komisyonu kuruyoruz. Araştırma komisyonunda yine öyle bir mimari kurulmuş ki muhalefet partileri azınlıkta kalacak. Umuyor ve diliyorum ki muhalefet partilerinin de iktidar partisinin de bu meselenin üzerine doğru gitme iradesi oluşsun. Yani oradaki saha görevlilerini gözaltına alarak, tutuklayarak bu meselenin altından kimse çıkamaz. Orada A K P'nin yirmi bir yıldır uyguladığı madencilik politikası sorgulanacaktır. Orada bu madenlerin gizli açık kim ortakları var onlar sorgulanacaktır. Orada helikopterlerle yurt dışına kaçırılan altının miktarı sorgulanacaktır. Orada çıkartılan altının yüzde doksan sekizi neden yabancılara peşkeş çekiliyor? Elbette bunlar sorgulanacaktır. Bu rapor doğru dürüst ortaya çıktığında bugün bu facianın yalnızca bir doğa olayı, yalnızca bir madencilik faciası olmaktan öte aynı zamanda bir ekolojik bir yıkım, aynı zamanda bir iktisadi yıkım olduğunu da hep beraber farkına varacağız. Bakın iki bin on bir yılında bir çılgın proje ortaya konuldu. İstanbul'a bir kanal yapılacaktı. Böylece Boğaz içindeki trafik rahatlatılacaktı. İstanbul'un
Buyurun, buyurun tamamlayın Sayın.
Toplamda iki milyonluk yeni şehirler kurulacaktı ve böylece Türkiye buralardan büyük para kazanacaktı. Soru şu kadar açıktır. Ya iki bin on birin üzerinden on iki yıl geçti be kardeşim. iki bin yirmi dörtteyiz. iki bin on birden beri konuşuyorsunuz. iki bin on sekizde bir daha kampanya konusu yaptınız. Ya insan hiç sıkılmaz mı ya? on iki yıldır konuştuğunuz ve yalnızca edebiyatını yaptığınız konuda bir tek ilerleme yok. İnsan biraz sıkılmaz mı? iki bin on dokuzda İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı değişti. Ekrem İmamoğlu dedi ki İstanbullu'nun istediğinin dışında hiçbir şey yaptırmayacağız size. Dediniz ki devlet projesi midir bu? Sen kimsin ki buna karşı çıkıyorsun? O da dedi ki ben seçilmiş belediye başkanıyım. İstanbullu ne derse onu yaparım. O gün bir Çevre ve Şehircilik Bakanlığınız vardı. Buna sıkı sıkıya sarıl. Çevre ve Şehircilik Bakanlığınız İstanbul'a aday olmuş. Diyor ki bu gündemimizde yoktur. İstanbullu'nun acil ve önemli konusu neyse onun peşinde olacağız. Peki Kanal İstanbul, İstanbul'un acil ve önemli bir konusu değildiyse niye on iki yıldır bunu gündem yaptınız? Güneydoğu Anadolu bölgesinde GAP'ta su tutulmuş, o suyu tarlaya götüreceksiniz. bir nokta sekiz milyon hektar alan sizden su bekliyor. Daha altı yüz bin hektarına götürememişsiniz. bir nokta iki milyon hektar alan sizden kanal ve su bekliyor. Ya tarımsal sulama için acil ihtiyaç ortadayken İstanbul'da mevcut boğazın yanına bir tane daha kanal yapmak ve bununla memleketi oyalamak insan için biraz öz eleştiri, biraz sıkılma kaynağı olmaz mı? Ve şimdi Murat Kurum'un bu sözlerinden hemen arkasından İstanbul on birinci Daire Mahkemesi birçok konu var. Diyor ki ekolojik yıkıma neden olacak, nüfus denetimi ortadan kalkacak, İşte yol kanalları, kanalın üzerindeki altı tane geçiş noktasından köprülerle geçmeye çalışmak trafiği artıracak. Ama bir başka şey daha söylüyor. Diyor ki mezarlık alanlarını ağaçlandırılacak alan göstermişsiniz. Arkadaşlar ya, insanların hayatı yalan olur mu ya? Mezarlık alanlarını da ağaçlandıracak alan göstermişsiniz ve işte adamlar bunu da iptal gerekçesi sayıyor. Maalesef Türkiye'nin yılları böyle yok oluyor. Türkiye'nin geleceği böyle yok oluyor. Herkesi Türkiye'nin gerçek sorunlarına eğilmeye, ekonomiye, barışa, güvenliğe eğilmeye davet ediyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler Sayın Günaydın.